Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Kripto piyasası bugün neden düşüyor? Bitcoin, Ethereum ve XRP fiyatı büyük düşüşe yol açıyor. Kripto piyasası, Bitcoin ve Ethereum'un 16 milyar dolarlık opsiyon vadesinin dolmasıyla 200 milyar doların üzerine çıktı. Kar satışları ve zayıf ETF talebi nedeniyle 1,2 milyar dolarlık uzun vadeli işlem tasfiye edildi. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Analistler opsiyonların sona ermesinin ardından toparlanma bekliyor. Azalan kurumsal talep ve Fed'in politika belirsizliği etkili oluyor. Ancak 2026'daki likidite artışı toparlanmaya yardımcı olabilir. Kripto piyasası 200 milyar doların üzerinde değer kaybederken, Bitcoin, Ethereum, XRP ve diğer büyük altcoin'ler değer kaybetti. Sadece 24 saat içinde 1,2 milyar dolardan fazla uzun pozisyon tasfiye edildi ve yatırımcılar arasında şok dalgaları yarattı. Çöküş, 16 milyar doları aşan devasa bir Bitcoin ve Ethereum opsiyon vadesinin dolmasından hemen önce gerçekleşti ve yatırımcıları bundan sonra ne olacağı konusunda endişelendirdi. Opsiyonların son kullanma tarihi kar alımını tetikler. Son düşüşün, 31 Ekim opsiyon vadesi dolmadan önce kar elde eden yatırımcılar ve büyük kuruluşlar tarafından tetiklendiği görülüyor. CME ve Deribit verileri, bu türev sözleşmelerin kısa vadeli fiyat hareketleri üzerinde güçlü bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Sadece Deribit'te 13,52 milyar dolar değerinde 123 binden fazla Bitcoin opsiyonunun vadesi dolmak üzere. 0,70'lik put call oranı ve 114 bin dolara yakın maksimum alıcı fiyatıyla, ATA, vade sonunda potansiyel bir yükselişe işaret ediyor. Ancak geçtiğimiz gün put hacimleri, call hacimlerini 1,35 oranı aştı ve bu da yatırımcıların daha fazla düşüşe karşı koruma sağladığının bir işareti. Yine de bazı analistler, vade sonunda Bitcoin'in 112 bin doların üzerine çıkmasını bekliyor. Kripto piyasası neden düşüyor? Kripto analisti Miles Deutscher, Bitcoin ve Ethereum'un zayıflığını çeşitli faktörlere bağlıyor. Dijital varlık yatırım fonlarının değerlerini koruyarak hafif bir satış baskısı yarattı, devam eden bir DAT gerilemesi olduğunu vurguladı. Ayrıca ETF talebi azaldı ve son haftalardaki sürekli çıkışlar, kurumsal ilginin geçici olarak eksikliğini yansıtıyor. Deutscher ayrıca 10 Ekim'in piyasa yapıcıların pozisyonlarını kapatması, perakende güveninin zayıflaması ve piyasa duyarlılığının dibe vurmasıyla piyasaya kalıcı bir hasar verdiğini belirtti. Ancak tek bir güçlü Bitcoin rallisinin bu eğilimi tersine çevirebileceğine inanıyor. Tarihsel olarak Bitcoin genellikle hisse senedi piyasası ivmesini takip eder ve hisse senetleri yeni zirvelere ulaştığında bir yakalama rallisi şaşırtıcı olmaz.
Gelişmekte olan sektörlere dikkat edin. Deutscher, yatırımcıları bu sakin piyasa dönemini X402, robotik, gerçek dünya varlıkları, RWA ve tahmin piyasaları gibi gelişmekte olan sektörleri keşfetmek için kullanmaya çağırdı. En iyi fırsatların genellikle çoğu yatırımcının piyasadan çekildiği zamanlarda ortaya çıktığını vurguladı. Kurumsal ilgi zayıf kalmaya devam ediyor. Zincir içi analiz şirketi CryptoQuant'a göre, son dönemdeki düşüşün arkasındaki ana etkenler, azalan kurumsal talep ve Amerika Birleşik Devletleri para politikasına ilişkin belirsizlik. Coinbase Premium açığı negatife dönerek, Amerika Birleşik Devletleri'nde alım faaliyetlerinin zayıfladığını gösteriyor. Ancak CryptoQuant, Federal Rezerv'in resmi olarak niceliksel sıkılaştırmayı sona erdirmesiyle likidite koşullarının iyileşmesini bekliyor. Bu da 2026'ya doğru risk iştahını artırabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.